Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir şekilde inanılmaz lezzetli, harika çikolatalı atıştırmalıklar yapacağız. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle çikolatalı sosumuzu pişirerek başlayalım. Bunun için uygun bir sos tenceresine bir paket hazır çikolatalı sosu alıyorum ve üzerine 1,5 su bardağı süt ilave ediyorum. Paketin üzerinde 2,5 su bardağı süt yazıyor. Fakat ben şimdi daha az, yani 1,5 su bardağı süt ilave ediyorum ve bir çırpma teliyle karıştırarak pişiriyorum. Evet, sos kaynamaya başladı ve kıvam aldı gördüğünüz gibi. Şimdi ocağı kapatıyorum ve içine 100 gram çikolata ilave ederek çırpma teliyle karıştırıyorum ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Daha sonra kabuk tutmasını önlemek için sık sık bir çırpma teliyle karıştırmayı ihmal etmeden soğumaya bırakıyorum. Evet, sosu sık sık çırpma teliyle karıştırıp kabuk tutmasını önleyerek soğuttum. Şimdi soğuyan sosun içine 2 paket krem şanti ilave ediyorum ve mikserin yüksek devrinde güzel bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Ve mikserle 2-3 dakika çırptıktan sonra harika bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine küçük küçük doğramış olduğum küçük bir kase kadar çileği ilave ediyorum ve spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra daha kolay kullanabilmek için bir sıkma torbasına koyarak yaklaşık 1 saat dinlendirmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, ben bugün tarifimde sade petibör bisküvi kullandım. Fakat sizler dilediğiniz, sevdiğiniz diğer bisküvileri de kullanabilirsiniz. Evet, videoda gördüğünüz gibi bisküvileri diziyorum ve daha sonra dinlendirmiş olduğum kremadan üzerlerine sıkıyorum. Ve üzerlerine ikinci bisküviyi yerleştiriyorum. Hepsine aynı işlemi uygulayarak tamamladıktan sonra ben çikolatasını eritene kadar şimdilik buzluğa kaldırıyorum.
Evet, şimdi çikolataları eritmek için uygun bir sos tenceresine az miktarda su koydum ve kasenin tabanı suya değmeyecek şekilde üzerine yerleştiriyorum. Ve kasede de sütlü ve bitter karışık olmak üzere 350 gram kadar çikolata var. Çikolataların üzerine 5-6 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim ve başından ayrılmadan altındaki suyu kaynatarak çikolataları erittim gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine 1 su bardağı kadar dişe gelir bir şekilde ufalamış olduğum bademi ilave ediyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra ilk sıcaklığı çıkana kadar biraz bekledim. Şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi bisküvilerin her yerini çikolata ile kaplıyorum ve tekrar yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Bu arada ben badem kullandım fakat sizler tercihen ceviz ya da fındık da kullanabilirsiniz. Evet, ben şimdi bisküvilerin hepsini aynı şekilde çikolata ile kapladıktan sonra çikolataları donana kadar tekrar buzluğa kaldırıyorum. Evet, bisküvileri çikolataları donana kadar buzlukta beklettim ve artık servise hazırlar. Şimdi hemen bir tane keserek sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki inanılmaz lezzetli, harika bir atıştırmalık oldu gerçekten. Kahvelerinizin yanına da harika gidecektir. O yüzden daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.